Çekmeköy, Anadolu coğrafyasının bir özetidir. Anadolu'nun dört bir köşesinden gelip de burada kökleşen ulu çınarlar vardır. Bu çınarlardan biri de Çekmeköy'ün simge isimlerinden emekli öğretmen Onur Beşe. Gaziantep'li Onur amcanın çocukluk yılları Kilis'te geçmiş.
bin dokuz yüz otuz sekiz Gaziantep doğumluyum. Babamın görevi dolayısıyla Kilis'te oturuyorduk. Babam emekli beden eğitimi öğretmeni, Kilis Lisesi. Tabii babamın görevi dolayısıyla uzun yıllar Kilis'te kaldık. Kilis'te çok güzel bir evimiz vardı. Ortaokula yakındı. Kilis'te ilk ve ortaokul tahsilimi orada bitirdikten sonra öğretmen okuluna Gaziantep'e geçtim. bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz döneminde mezun oldum.
Onur amca öğretmen okulundan mezun olur ve Anadolu'nun çeşitli yörelerinde öğretmenlik yapar. Nihayet yolu bin dokuz yüz altmış iki yılında Çekmeköy Sultan Çiftliği'ne düşer.
bin dokuz yüz elli sekizde Antalya iline tayin edildim. Orada bir yıl öğretmenlik yaptım. Ondan sonra tekrar Gaziantep Münirpaşa Okulu'nda görevlendirildim. Dört yıl burada görev yaptım. Ondan sonra bin dokuz yüz altmış iki yılında İstanbul'a tayinim çıkıldı. Babamlar İstanbul'a gelmişlerdi, emekli olmuşlardı. Ben de babamların arkasından yedek subaylık görevini yaptıktan sonra İstanbul'a geldim. Sultan Çiftliği Okulu'nda okula öğrenci, öğretmen olarak ta-, tayin edildim. bin dokuz yüz altmış dört yılında da müdür olarak atandım. bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar da buradaki görevimi devam ettim.
O zamanlar Sultan Çiftliği de diğer köy ve beldeler gibi Üsküdar'a bağlıdır. Ve Üsküdar büyük bir köyden farksızdır.
O zaman Üsküdar, şeyde, Üsküdar'da Sultan Çiftliği diyorum. Sultan Çiftliği bilen pek yok yani o zaman tabii ulaşım şimdiki gibi böyle çok değil. O neyse sonra bulduk, şey yaptık. Ee, bir tanıyanlarla bindik, buraya geldim. Ben geldiğim buraya, burası bir derslikli bir okuldu. Tek derslik. bin dokuz yüz altmış bir yılında Amerikan bir şey Deniz Kuvvetleri e, buraya geliyor. Burayı boyuyorlar. Hatta çekilmiş fotoğrafları da var. Amerikan donanmasının.
Onur amcanın en büyük keyfi ise Üsküdar'a indiği günlerde tramvayla seyahat etmektir.
Ya ben İstanbul'a şimdi e, bin dokuz yüz elli dört yılında geldik. Önceden. O zaman tramvay falan vardı. Tramvay Kısıklı'ya kadar gelirdi. Tabii sonradan bu biz geldikten sonra tramvaylar söküldü. Tarihe karıştı.
bin dokuz yüz altmışlarda, yetmişlerde ulaşım Çekmeköy'ün en büyük sorunlarından biridir.
<laughs> Yollar berbattı. Hiç söyleme, hiç sorma onu. Buradan Şile'ye, şimdi bakın burası, buradan Şile aşağı yukarı elli kilometre falan. İki, iki buçuk saate zor giderdik Şile'ye gezmeye. Yollar böyle do- dolambaçlı, dar. Ondan sonra iki araba yan yana geçemez. Virajlı, şeyli falan filan. Şimdi tabii onlar kaydırak gibi. Şimdi Üsküdar'dan biniyorsun, bir saatte oradasın. Vardı, minibüsler falan vardı ama şimdiki gibi çok yoktu yani. Vasıta çok azdı. Yani tek tük var arada sırada böyle, böyle taksi. Ya özel taksiyle binecek geleceksin. Ya da öyle minibüsler vardı, dolmuşlar. Ona, onlardan gelir. Otobüs geldi diye sevindik buraya. Belediye otobüsü geliyor diye. Ne biliyor musun? Burası basit bir köydü yani. Ufak bir köy. Elektrik de yoktu o zaman. İşte gaz lambasıyla falan filan idare edilirdi. Gaz ocağı, şey, şey olarak soba.
Onur amca birçok önemli olaya da şahitlik etmiş. Bunlardan biri Süleyman Demirel'in de katıldığı Ömerli Barajı'nın açılışıdır.
O zaman Demirel açılışa gelecek. Ben de öğrencileri aldım, bu şeyin okulun, köyün altına indirdim. Ondan sonra böyle sıraladık çocukları. İşte Demirel geldi. Ondan sonra dediler ki şey Demirel seni çağırıyor. Şey Başbakan seni çağırıyor. Dedi ki köy neyle geçiyor? Nasıl dedi? Kaç nüfusu var şu kadar falan filan. Onları sordu. Onları söyledim işte şey yaptım. Ondan sonra bindiler Ömerli Barajı'na gittiler.
Onur Beşe, ünlü yazar Hıncal Uluç'un da yakın akrabası. Onur amca Hıncal Uluç'la ilgili anılarını heyecanla anlatıyor.
Eskiden çok görüşürdük. Beraber oturduk. Yani beraber burada Kadıköy'de o çocukluk zamanımız. Böyle ki beraber geçti. Ondan sonra işte tatillerde biz görüşürdük.
Çekmeköy'e hayat veren fedakar bir öğretmen Onur amca. Onun öğrencisi olmak büyük bir ayrıcalıktır Çekmeköy'de. Çünkü o, öğretmenliğin özveri istediğini, sevgi istediğini, birikim istediğini bilen ve öğrencilerine büyük hayaller aşılayan bir öğretmendir. Emekli olduktan sonra bile.
bin dokuz yüz altmış sekizde Semra Hanım'la evlendik. Onunla beraber biz çok bu şey okulun şeysinde badana yaptı o hanım, eşim. İstese yapmaz yani. Okulun o, o sobasını kurdu, oraları so-, temizledik. Ben odun kırdım, soba yaktım, tuvaletleri temizledim. Bunlar şimdi yani şuradaki okullarda şimdi eğitim, öğretimi yapmak çocuk oyuncağı benim için.